Evet, merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ee, Dervişoğlu Mobilya olarak artık e, Armis e, yatak bayiliğimiz e, başlamıştır. E, Kadir abimizin de dediği gibi e, yatak önce aklımıza yatacak. E, yatak modelimiz e, Yusuf abi yaklaştırır mısın? Yatağa odaklanalım. Biraz yatağı anlatır mısınız Yusuf Bey?
Yatağımız ısı yatı- yalıtımlı kumaştan oluşmaktadır. Bütün akşam yattığınızda terleme ya da üşüme gibi olaylarda vücut dengenizi, ısı dengenizi sağlamaktadır. Ayrıca baza kalitelerimiz bütün hepsi akıllı makinalarla yapılmaktadır. Bazayı da açabilir misiniz? Profil ağırlığı ve sunta kalınlıkları hiçbir zaman hataya meyil vermeden yapılmıştır.
Evet. E, Kadir abimizin de dediği gibi oyunu bozduk. E, süslü vaatlere gerek yok. E, anlatmaya da gerek yok. Görüyorsunuz. Teşekkür ederiz. Bizi izlediğiniz için abone olmayı ve like atmayı unutmayalım.